Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Yine bugün bir cezalı oyunla karşınızdayız. Bu sefer bence gene yenilecek ama çünkü beni çok tanıdığına inanmıyorum ben bu arkadaşın.
Bu sefer yeneceğim. Arkadaş.
Tabii ki bunun bir bedeli var. Gene cezalarımız var. Şöyle ikimizin de kağıtları var. Mesela diyeceğim ki Muhammed Çiçek'e benim en sevdiğim renk ne? İkimiz de aynı anda buraya cevabı yazıp size göstereceğiz. Doğru bilirse benden bir sevgi daha kazanır. Bilemezse cezayı. Tamam, ilk sen sor hadi.
Hadi ha.
Ya da taş kağıt makas yapalım.
Ya ben yeniliyorum bunda hep. En sevdiğim tatlı.
En sevdiğin tamam. Göstermiyoruz. Ne yazıyor? Künefe. Tamam, doğru bildim.
Künefe mi yazmışım?
<laughs> Şimdi ben soruyorum.
Evet.
Benim en sevdiğim tatlı. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne yazdın?
Şekerpare bak. Sen şekerpare... Ha doğru mu? Pardon. <laughs>
En sevdiğim dizi. Yabancı Netflix'ten. Bu zamana kadar of Allah'ım o kadar güzel bir diziydi ki gene olsa gene izlerim dediğim bir dizi.
Tamam.
Ne o?
Van Helsing.
Hayır, You.
You ne ya?
You diye bir dizi vardı, hatta ben yatarken bile onu izliyordum, hatırlıyor musun? Bir tane adam vardı, sevgilisini takip ediyordu.
Tamam şimdi sen söyle.
Şimdi sen ceza çekeceksin ama.
Hayır sen de bil, bil, sen bilirsen cezayı çekeceğim ben.
E ne anlamı var o zaman ya? Sen çekeceksin şu an. Ben bilemezsem ben de çekeceğim.
Hayır sen bilemeyip ben de bilemezsem öyle çekeceğiz cezayı. Öyle şey mi olur?
Hayır ya. Sen bilemedin şu an. Sen ceza çekeceksin. Ben de bilemezsem ben de ceza çekeceğim.
Ama karşılıklı olarak değil miydi bu? Sen çok...
Hayır aşkım. Van Helsing senin en sevdiğin dizi. <laughs> Yani benim değil.
Benim mi?
Güzel bir dizi ama benim en sevdiğim dizi değil. You, you varken o ne ya?
Tamam ha çekiyorum ha tamam ha.
Evet.
Sa
Karıştır. Karıştırsana ya.
Neyi karıştırayım Allah aşkına?
Evet.
Videoya makyajlı devam et. <laughs> Çok komik.
Evet, o zaman sen makyaj yapalım, öyle gelelim.
Ben her zaman kaybediyorum ama ha ben sinirleniyorum böyle şeylere ha.
Gelir misin şuraya?
Ya kızım anam babam izliyor benim ya.
Çok güzel oldu. Kız olsam, erkek olsam direkt Muhammed'i bulurdum.
Ay ya
Şu dudaklara bak be.
iş yerindekiler izleyecek ya.
Şu dudaklara bak be.
Hayır rezil rezil olacağım. Bu bunu bunu niye ekledin sen?
Sütun gibi be. Hadi gel. Özkan'a yazık değil mi?
Ya Özkan Güle oynaya yaptı.
Ee gel. Dın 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 dın.
Sonra derler ki kadına şiddet. Burada erkeğin psikolojine şiddet ya.
Hadi sor.
Benim aklım fikrim mi kaldı? Şu halime bak ya. Mahalle insan ne derler bana?
Hadi. Aşkım hadi ya. Mızıkçılık yapma.
Ben mahalleye niye ineyim ki zaten? Allah Allah.
Yani şurada duracaksın sadece. Senin milyonlar izleyecek belki.
Tamam bana bakmayasınlar o zaman. Söyle onlara bana bakmasınlar.
Tamam. Sor hadi. Sendeydi sıra.
Benim psikolojim bozuldu ya.
Hadi. Zor bir soru sor ve intikamını al benden. Bana çok zor bir soru sorman lazım.
Amacın. Amacın ne senin ya? Benim en sevdiğim film.
Film.
Evet. Netflix'te de dahil.
İzledik mi peki beraber?
Sürekli evet. İzleme, izleyemedik.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
Ne yazdın?
Notorious B I G.
O ne be?
He. Hatırlıyor musun? Şey Biggie'nin hayatını izledin mi dedim. Bak Biggie. Bak Biggie. Notorious B I G.
İzledik ama onu biz.
İzleyemedik sürekli. Hani açmaya çalıştık eski. Allah'ım bugünleri de mi görecektim Allah'ım? Ay anasını ya.
Ay ne kadar şanslıyım lan.
Ne oldu lan?
Evet.
Ay nasıl korktum ha.
Cezam sosyal medyada utanç verici bir şey yap.
Ben söyleyeyim mi onu da?
Söyle.
Şey vardı ya, yapıyordun ya videoda. Onu ben bile yaptım şu an ama. Allah'ım o cezayı da ben çektim şu an. Bunun ne dedi ki? Hayatımda en sevdiğim hareket.
Ay onu demem. Evet arkadaşlar, şu an size en sevdiğim hareketi yapacağım. Oldu mu?
Allah'ım ben bile utandım şu an.
Bakayım. Of ya! Şu an hiçbir modum kalmadı.
Allah aşkına ben şu an çok mutluyum.
Ben mi soruyorum? En sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek.
Evet.
Tamam.
Ne yazdın?
Fasulye.
Yeşil fasulye ama.
Tamam fasulye.
Kuru fasulye var, yeşil fasulye var.
<laughs> Fasulye.
Saymam ki.
Nasıl saymam ya? <laughs> Allah aşkına.
Yeşil fasulye.
Yeşili fasulye olduğumu biliyorsun.
Kuru fasulye var, yeşil fasulye var. Nereden bileceğim hangisini kastettiğini? Tamam hadi sayın.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Soruyorum.
Stop.
Seyahat etmek istesem en çok nereye gitmek isterim? Türkiye veya yurt dışı?
Neresi? Amsterdam, Hollanda yazdım.
Ama ben Amsterdam yazdım. Sen Hollanda yazdın. Amsterdam'a niye gitmek istedim? Kuzenim var oradaki, bilir. Çok iyi bilir yani. <laughs> Sen de daha iyi bilirsin.
Of ya.
Ama bu ceza oluyor mu ki acaba? Hollanda, Amsterdam. Hollanda, Amsterdam oluyor. Niye bildin ki? Ben senin gibi şey değilim. Ben yine perspektif davran.
Tamam benim.
Senin.
Evet.
Onu hiç bilmiyorum ya.
Hadi yazmaya başla, yazacağım.
Maldivler.
İtalya ya. Ne Maldiv ne?
Maldivler nereye bağlı? Canik Belediyesi'ne bağlı değil mi? <laughs>
Hadi çek. <laughs> Allah'ım ne olur yumurta gelsin.
Kafayı yumurta sok.
Allah'ım ya! Allah'ım ne kadar bağlıyor. Hemen yumurtayı alıp geliyorum.
Allah'ım niye hep ben ya? Niye hep ben ya? Dur. Bilgime bir şey olmaz. Bunun faydası var mı saçlara?
Tabii ki.
O zaman şey golü getirsene. Tamam hadi ha.
Ay kırılmıyor yumurta, çok sağlammış.
Para mı istiyor? Ne istiyor anlamadım ki. <laughs> Yavaş.
Uh-huh, this my sh- All the girls stomp your feet like this.
Ananı avradınız. Yok kır dedin.
Çok iyi.
Kafamı kır değil ya. Kafamı kırdın ya. O kadar hızlı vurulur mu? Bir şey bilme.
Aşkım yoksa kırarım.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bir şey bilme. Ben silmem evi. Ben silmem. Arkamda ne var?
Ay Allah'ım o kadar keyif aldım ki şu an.
Şuraya bak ya.
Al elimi.
Mahvettin her yeri.
Elimi yıkayayım.
Hayır. Ben üstümü yıkamıyorum. Sen elini yıkayacaksın.
Nasıl yazacağım?
Öyle bir şey yok.
Nasıl yazacağım?
Hayır. Bana ne, dilinle yaz. Bir şeyler yap. İçime doğru gidiyor arkadan beri ha. Ne kadar iğrenç bir şey bu. Şu an hiç adapte değilim. Kafamda yumurta, suratımda makyaj.
İyi hadi git üstünü değiştir gel.
Hayır değiştirmeyeceğim. Sonra sen üstünü değiştirmiştin dersin.
Tamam tamam demeyeceğim hadi.
Kaybedersen. Hayır. En sevdiğim oyun. Yaz.
Bilgisayar mı mobil mi?
Oyun.
Ama hem bilgisayar var hem...
Oyun. Tamam hadi.
Gözükmüyor ki. LOL mü?
Evet lol. Ne yazdın?
God of War yazdı.
God of War mı? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mobile Legends deseydin gene şey yapardım. Çek. Lan akıyor lan içime doğru.
Neyse bu cezalar artık ne yapalım, çekeceğiz. Şunu çekeyim ben. Suratına gel.
Uhu! Uhu! Neden abla bu?
Burnumu falan kırarsın ha.
Kafamı kırdın.
Elinle yap ama aşkım gözüme gelmesin, acılı bak gözüm yanar.
Tamam. Bakayım acılı mı?
Önüne bak acılı.
Evet, en sevdiğim acılı. Çok severim acılı ketçabı.
Aşkım sert vurma bana. Tamam yeter.
Ben sen miyim?
Aa, boynuma niye sürdün?
Dur sürmemiştim.
Gözümü açamıyorum.
Dur gözün, gözündekini alayım da.
Gözüm yanacak aşkım ya.
Bence ketçap, dur bir gözüne getireyim de gözün şey olmasın. Göz görür, gönül katlanır. Bu sevdaya.
Sen elini yıkadın ama ben yıkamadım yumurtalı elimi.
Hadi.
Gözümü açamıyorum ya.
Aa peçeteydi değil mi? Ben peçeteyi unuttum. Ben sileceğim, sen dokunmayacaksın.
Üf, ne iğrenç koktu.
Aşkım hadi. Sen gözümün içine sokuyorsun ama ya.
Hep üstüne mi geldi?
Ver şunu. Peçeteyi bana ver.
Hayır, suratını sürmeyeceksin.
Gözümün içine sokuyorsun. Suratımı silmeyeceğim.
Ne yapayım, ne yapayım?
Aşkım gözüm yanıyor gözüm. Ananı avradını, gözüm çok yanıyor.
Ya?
Aa! Beni nereye girdi?
Nereye gidiyorsun? Orada değil kapı.
Aşkım gözüm çok yanıyor. Aa!
Bunu evde denemeyin arkadaşlar. Gerçekten yanıyordur.
Aa, yanıyor gözüm.
Ya.
Lavaboya götür beni, gözümü açamıyorum.
Bu işler böyle. Vur lavaboyu.
Ya.
Sola dön, sola. Orası sol değil, sağ orası. Üf, çok pis koktu buralar. Allah aşkına bu, bu işleri kim sardı başımıza ya? Suratını mı yıkadın sen? Bir daha sıkacağım. Bir daha şuralarını sıkacağım. Bana ne?
Gözüm yanıyor ya.
İyidir iyidir. Cilde iyi gelir. Gözün açık bile odayı bulamıyorsun hadi ya.
Gözümü açamıyorum ki.
Boş ver, pek de önemli değil.
Şurada havlu vardı, nerede?
O battaniye ya.
Havlu vardı, nerede? Aşkım gözüm yanıyor.
<laughs> Sen gülüyordun ya. <laughs> Oğlum ne kadar keyifliymiş lan. Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam.
Şu havluyu ver, gözüm yanıyor, açamıyorum ya.
Yüzümü güldüren sendin. Gece günü döndün. Ay benim olduğun zaman.
Gözümü hala açamıyorum bak. Sana dedim ki gözüme getirme, suratım yanıyor şu anda.
İyi, aferin. Ne yapayım? Evet, son cezamıza mı geldik?
Suratım yanıyor, suratım.
Ya sen cilt bakımları da bunları da öner bence. Acılı ketçabı bir şeyle karıştırabilirsin. Hani vücudun yanması, hani vücuda iyi gelirdi.
Sen mal mısın ya?
<laughs> Evet, nasıl anladın?
Gülme.
Tamam.
Suratım yanıyor. <laughs>
Hadi ben anlamam hadi. Ben anlamam, ben, ben bu masada neler çektim.
Ne çektin be? Neren yanıyor?
Yanması mı yani sadece mesele?
La bu tüm gün yanacak ya suratım.
Yansın. Benim bütün gün o gün o yediğim şeylerle akşama kadar mide ağrısıyla şurada yattığım zaman bir şey yaptım mı?
Yapmadım mı?
Yap, ne yaptın? Iy, sümük gibi lan. Iy. Buralarında yanıyor mu?
Sor.
Kim soruyor? Be, sen soruyorsun.
Ben soruyorum. Şimdi sen görürsün.
Arkaya doğru akıyor iki. Evet.
Düşünüyorum. En sevdiğim makyaj malzemesi.
Makyaj markası de bari.
Malzemesi. En çok almaktan zevk aldığım şey.
Tamam.
Suratım yanıyor senin ben var ya.
Makyaj malzemesi derken
Makyajla ilgili şeyler. En çok almaktan zevk aldığım makyajla ilgili şey.
ama ben hangisi ya bilmemesine ya biliyorum.
Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez.
Tamam.
Göster.
Söyleyeyim mi?
Fırça bildi. <laughs>
Ne oldu? Hmm, sıra bende.
Ay suratım yanıyor. Her yerim ketçap ya.
Evet söylüyorum. PlayStation'a en çok almak istediğim oyun.
Aldık da hepsini ya.
Hepsini mi? Oğlum çok iyiymiş lan böyle. Sen geçen videoda iyi eğlenmişsin. Ben anladım şu an.
PlayStation'ı en çok ağlamak istiyorum.
No, tamam.
Bari şey kategori olarak sınıflandır.
Tamam söylüyorum. Oyun. Bilmiyor musun?
Ne, ne yazıyor? Lan tahmin etmiştim ya.
<laughs> Son cezanı ben açabilir miyim?
Aç.
Bir kaşık pul biber ye. Ye.
Ama o çok büyük ya.
Ye. Öyle kafamı vururken düşünecektin onu. Jlaps diye koydun kafama. Gel bakayım gel.
<clears throat> Bu çok ya.
Nasıl çok?
Şöyle olsun bari.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bayağı var burada.
Tamam hadi. Ulan ben niye kusuyorum? Allah sen nasıl yedin onu? Ey. Yesene ye ye çiğne çiğne. Nereye gidiyorsun? Çünkü yiyeceksin onu bak ye ye. Gel buraya gel. Düş. Gel buraya gel, nereye gidiyorsun? Hayır ye dedi. İç dedi mi? Demedi. Ye.
Ben sana fizik klasında böyle yapmadım.
Uf ne pis koku geldi ağzıma. Ben o acılığı yerken, ben o şeyi yerken ekmek istediğimde ne yaptın? Ekmek neyin bir şey getir ya.
Ne ya? Hayır, cezalısın. Allah Allah, adama bayağı.
Dedim mi? Ben gene insaflı davrandım. Neyse arkadaşlar kapanışı ben yapayım. Aa, aa, saçımdaydı değil mi o? Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutuyorsunuz. Gerçekten abone olursanız sevinirim. Farklı cezalar, farklı oyunlar bize tüyo olarak verebilirsiniz. Allah'a şükür delikanlı adamız yani. Aşkım bir şey diyeceğim mi? Anladım. Görüşürüz.